Amerika'da vatandaş olana kadar uyuşturucunun her türlüsünden uzak durmak lazım. Mesela birçok eyalet esrarı serbest bıraksa da federal kanunlarda esrar bulundurmak hala bir suç. İşte Göçmenlik Ofisi USCIS de federal bir kurum olduğu için bu yasaları uygulamak zorunda. Sorun şu, peki Prens Harry yalan mı söyledi ya da USCIS kendisine tabiri caizse bir kıyak mı geçti? Biliyorsunuz Prens sansasyonel bir kitap yayınladı ve bu kitap milyonlarca sattı. Kitabında uyuşturucu kullandığını da anlatıyor. Malum kraliyet ailesinden de ayrılıp Amerikalı eşi Meghan ile Amerika'ya yerleşince Green Card başvurusu yapıyor. Ve olay burada başlıyor. Amerikalı muhafazakar bir düşünce kuruluşu bilgi edinme kanunu kapsamında göçmenlik ofisinden Prens'in dosyasını istiyor. Amaçları Prens'in Green Card başvurusunda yalan söyleyip söylemediğini öğrenmek. USCIS bu kayıtları vermek istemeyince dava açılıyor. Şimdi DC'de bir hakim bu kayıtların açılıp açılmamasına karar verecek. Zamanında Maradona, Amy Winehouse gibi ünlülerin de uyuşturucu kullanımından ötürü Amerika'da göçmenlik ofisiyle başı derde girmiş. Acaba Prens Harry'e ayrımcılık yapıldı mı? Davanın konusu işte bu. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.